Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size hamamdan merhaba diyoruz.
Yeni güne, yeni güne herkese eee günaydın.
Günaydın. <laughs> Günaydın.
Eee, biz sabahı eee, hamamda karşıladık.
Sabahın köründe hamamdayız. Karşıladık. Şu an saat sabahın sekizi.
Aynen.
Ve sabahın sekizinde herkes bir hamam hamama girmek istedi. Malum odamızda hamam var.
Evet.
Şu anda termal bir oteldeyiz. Nasıl su kızlar? <laughs> Çok sıcak değil mi?
Çok sıcak. Nefes alamıyorum.
Arkadaşlar ortalama kırk dereceye yakın, otuz beş kırk derece arası bir su hazırladık biz.
Bayıldık yani.
Termal su bu tabii, şifalı su. <laughs> Eflin, sesin soluğun çıkmıyor, kesildi herhalde. Eflin çok zor girdi suya.
Herkesin herkesin şu anda civataları gevşedi.
İnanılmaz zor girdi. <laughs> Aynen sabah herkesin düşüncelerini alacağım. Bir de şunu söyleyeceğim. Bu fikir kimindi sabahın köründe bunu çekme fikri? Kimindi? Eflin kimindi bu fikir? Arkadaşlar sabahın köründe gelmiş hamamdan son çıkan kazanır çekelim diye Tuana tutturdu.
Allah Allah.
Kızım git başımızdan, sabahın köründe ne işimiz var?
Arkadaşlar bir de ben daha yeni uyandım.
Aynen saatin sekizi.
Ben de yeni uyandım.
Hayır, sen yeni uyanmadın.
<laughs> Uyanır uyanmaz babasına hemen sıcak su hazırlattı.
Yarım.
Geceden de zaten Tuana sesin çıkmıyor, hayırdır? Hayırdır, beni konuşturuyorsun sırf ya. Esnemeye kes de bir sesin çıksın kızım. Sabahın köründe çekelim diyen sensin.
Arkadaşlar konuşmuyor.
Arkadaşlar konuşmuyorum.
Çok sıcak değil mi? Neden? Sıcak. Bu arada
Bu, bu su yalnız herkesin cildine iyi geliyor, biliyor musunuz?
aynen şifalı termal su arkadaşlar.
Lavinia'nın bile mi?
Bu arada oda turumuzu merak eden, termal otel oda turumuzu merak eden izleyebilir.
Lavinia uzaklaştı, işte yemek zorunda kaldı.
Bu arada Tuana'nın gözleri neden şiş? Bunu da merak eden yine oda turunu izlesin. <laughs> Oda turunda hepsini açıkladık ne olduğunu.
Tuana biraz sonra yüzmeye gidecek.
Evet, termal havuza gidecekler. Yalnız bu ara beni sıcak bastı arkadaşlar. Düşünün, ben kameramanım. Sıcak soda olsa içinde, suyun içinde olan onlar. <laughs> Şimdi oyunlarımız var, challenge'larımız var.
Gerçekten çok sıcak.
Sıcak değil mi? Bayağı sıcak sabah. Kızım sen ne isteyip duruyorsun yine sabah? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Çocuğa bak, video çekelim, video çekelim, içeri girmiş esniyor habire bir de. Hayret bir şey ya. Bir de beni konuşturuyor. Bu arada e, videomuzun başında mutlaka sizden like ve yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl videolar istiyorsunuz yorumlarınızı bekliyorum. Oyunlar oynayacağız.
Anne, Eflin'den sıcak su geliyor.
Heh.
Umarım çiş yapmıyordur.
<laughs> Hayır tabii ki de. <laughs>
Yo, onun özel boyası var. Eğer yaparsan aynen.
Yaparsa renk değişiyor. <laughs>
Sakın ha.
Yani arkadaşlar ola ki çişini kaçıran olursa <laughs> o kişinin etrafında mavi bir halka oluşuyormuş.
Renkli oluyor.
<laughs>
E, Eflin de bu ara havuzda çiş yapmasını biraz
Ay Allah'ım ya. <laughs>
Ama çok
Çok, Anlamadım aşkım. He?
Çok mecbur olduğumda çişimi yapmak zorunda kalıyorum.
Bak bak bak.
Yapma, yapma, yapma.
<laughs> E, Eflin burada mavi halka beliriyor.
Ne?
Çünkü bu şifalı su, termal su.
Aha!
Çişini kaçırırsan <laughs>
Babamın altında görünüyor mu?
çişini kaçırırsan <laughs> Su, suyunun suyun içinde böyle bir halka oluşuyor sonra.
Baba! Anne babam çişini.
Neyse, şimdi ilk challenge'ımızla başlayalım mı? Hararet bastı mı sizi bu arada? He? Arkadaşlar şöyle hamamı biraz göstereyim size.
Nefes alamıyorum.
Bakın şöyle. Şu şekilde şurada kaygan zemin uyarımız var zaten. İnanın şu an burası çok sıcak. Yani ben bile boncuk boncuk terlemeye başladım şu anda.
Benim
Arkadaşlar gerçekten çok sıcak. Ben nefes alamamaya başladım.
Heh.
Sıcak sıcak ben.
Bakın son çıkan kazanır, tamam mı? Peki son çıkanı ne yapacağız? Aşkım ödül ne olsun?
Vallahi bilmiyorum da ben akşama kadar beklerim.
<laughs> Ya Allah'ım ya, yandınız kızlar, haberiniz olsun. Ödül ne olsun? Hadi tatmin edici bir ödül olsun. iki yüz lira olsun.
Yok ya, öğle yemeklerini ısmarlasın ya.
He?
Öğle yemeklerini ısmarlasın.
E nasıl ısmarlayacak? He ama bak şöyle ödülü ben vereyim ya.
Dönüş yolunda ısmarlar.
Çocuklarda o kadar para ne gezer aşkım Eflin'de falan. <laughs> Ucu bana dokunacak bu işin yine.
Borçlanır ya ısmarlar.
<laughs>
Baba yapma.
Nasıl yapacağız şimdi? Nasıl yapalım? Neyse ödüle sonra karar verelim. Eflin'in bakışları bu arada.
Ama çok sıcak.
Annem duymuyor. Merak etme.
Tamam, evlinin kedisini satarız.
Tabii tabii.
Hayır.
<laughs> Kedi özeli.
Borcu ödersin.
İlk, ilk challenge'ımız geliyor. Arkadaşlar hazırsanız. Kızların da şu anda ilk challenge'ları. Sıcak suyu biraz daha mı açacaksınız aşkım?
Evet.
Hayır.
Yanarlar ama onu dur, challenge sonrası. Challenge'ı kaybedene böyle sıcak su şoku falan yapacağız, tamam mı?
Aa, hayır baba yapma.
<laughs> Çok sıcak olur.
Baba gerçekten yapma.
Ay
Çıkacağım.
Par parkuru biraz zorlaştıralım.
arkadaşlar bu bu ay arkadaşlar bu bayağı sıcak su, bakın. Bu termal su.
Zaten ben çıkmam.
Yapma gerçekten.
Faydalı termal su.
Anne ben çıkacağım.
Tamam bu kadar. Bu sıcaklık yeter.
Anne gerçekten çıkacağım o zaman.
Tamam, kapatıyoruz. Şimdi ilk challenge. Aşkım kapat, tamam. Tamam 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 kapat.
Anne hayır gerçekten bak çok kötü oluyorum ben ya.
Tamam. Şimdi ilk challenge'ı söylüyorum.
Ben
Şarkı söyleyeceğim. Şarkının devamını dur ama kazanan soğuk suyu hak edecek. Tuana kapat. Tuana kazanan soğuk su hak edecek. Kapatsana kız. Yarışma şartlarını kapat. Tuana kapat.
Ben de sıcak su açarım buradan bak ya.
Şşş, dur. Şarkı söylüyorum. Devamını kim söyleyebilirse düzgün şekilde o soğuk suyu hak edecek, tamam mı?
Hı.
Başlıyorum hazırsanız. Çilli bom bom bom, çilli bom bom bom.
Şimdi bom bom bom. Aa.
Evet. Evet, hadi bakalım kim söyleyecek? Hadi.
Aman aman
Bekliyorum. Söylesenize kızlar, ses yok mu sizde?
bilmiyorum ki.
aman bom bom bom.
Çilli bom bom bom, çilli bom bom bom. Ah çilli, çilli de yavrum çilli.
Kimse bilemedi.
Hadi aşkım.
Bir daha sor anne.
Aşkım bilmiyorum lan şarkıyı.
Bilmiyorum.
<laughs> Söylesene.
Beceremiyorum.
Beceremiyorum diyor. Tamam, başka şarkı söyleyelim o zaman. Bilmem mi
Zor günlerimde hep sen yanımda var.
Günlerimde hep yanımda vardı.
Ben diyeceğim.
O, o. Devam edin tamam. Kim kim söyleyebilecek?
Günler değil.
Evet.
Hissettiğim bu şeyler yarım kaldı.
Hissettiğim bu şeyler yarım mı kaldı? Son, iki, üç, ben.
O, üç, dört.
Ben.
Evet. Devam edin.
Ben
Hadi bakalım kim daha devam ettirebilecek?
Son, iki, ben.
Üç.
son sanki
Neyse. Neyse, baban kaybetti anlaşılan. O zaman babana bir ödül değil ceza var. İki tane ödül alanı olduğuna göre. Şimdi ödüllüler önce soğuk suyu açma hakkı kazandılar. Eflin'le Tuana.
ben abla.
Arkadaşlar o soğuk su bu arada. Bunlar termal sular, musluklar. Ilık su açın bari de buz gibi suda. <laughs> Sabah sabah hasta olmayın.
Ay.
Ben sıcak su içiyorum.
<laughs> Aşkım bekle. Sana sıcak şok gelecek az sonra. Nasıl, serinlediniz mi? Yüzünüzü yıkayın bari soğuk suya. <laughs> Evet.
Oy.
Yüzünüzü yıkayın bence kızlar, soğuk suyla serinleyin. Şimdi bir dakikalık hemen böyle bir soğuk su rahatlaması vardı size.
Şok Şok yaşadım, şok.
Şimdi babanın cezası gelecek. <laughs> Hazırsanız. Bitti mi sizin işiniz?
Ama anne, babamın cezası sıcak olursa bunun ucu bize de dokunur.
Hı. Ucu size dokunmayacak. Ona direkt sıcak su şöyle döküvereceğiniz azıcık. Arkadaşlar şimdi burası hamam ama bir otelin hamamı ve biz burada tas bulamadık. Tasımız bu. <laughs> Yani sürahiden tas yaptık. Hadi bakalım sıcak su doldurun azıcık buna. Haydi buyurun.
Evet.
Kocacığım doldur bakalım sıcak suyunu. Tabii.
Yes, ucu bize dokunmuyor.
Babana dökecek. Yeter aşkım yeter, haşlanırsın bir de sıcak suyla.
Zaten koyuyorum, nereye dökeyim onu?
Şimdi bunu arkadaşlar elleyin bakayım.
Elini, elinizi
Hayır, hayır.
Eflin biraz dokunun bakayım.
Hayır, niye denek, denek.
Dokunun bakayım azıcık. Dokunun bakayım. Sıcak mı? <laughs>
Abla bir dokunsana.
Yapma, evde yapmış gibi duruyor.
Eflin dokun bakayım. Dokun dokun bakayım Eflin.
Yemin ederim.
<laughs> Eflin sen Tuana sen de dokun.
Ne yapayım ben?
Bak Tuana ağır ağır dokunuyor. Ağır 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 ağır.
Hayır.
Ay. <laughs> Şimdi bunu ne yapıyoruz? Aşkım azalt suyu ya, o kadar suyu dökemeyiz sana. Şimdi arkadaşlar tamam yeter yeter eh, yeter.
Hayır, tamam. Tamam.
Şimdi bu suyu babanızın bacağına döküyorsunuz aşkım. Heh. Arkadaşlar doksan derece termal su.
Oo, oo,
Hadi bakalım tutun kızlar. Tutun. Kızlar.
Aha.
<laughs>
Millet
oo.
Bir hemen.
aha diyor. Aha.
Millet haho diyor. <laughs> Haho dayı.
Aşkım ya yandın mı çok?
Anne ben çıkacağım.
Yandın mı? Vallahi mı, dayanamayacaksın mı? Arkadaşlar Tuana sıcak suya da... Bu arada sıcak su arkadaşlar normalde sıcak su doksan derece, haberiniz olsun.
Biliyordum ben zaten böyle olacak.
Ama Mehmet amcanız bunu aşağı yukarı aşkım kaç derece yaptın? kırk dereceye indirmiş misindir?
Ben de.
Ay yavrum şöyle ben bile terlemeye başladım sonra.
Ay terlemeye başladınız değil mi?
Hmm.
Ben çıkacağım.
Sauna oldu şimdi arkadaşlar. Ee, Mehmet amcanız bunu ortalama kırk, kırk derece.
Anne gerçekten çık.
Hani ben de elleyeceğim ya, dur dur.
Tuana'nın havlu.
El...
Oo, su kırk derece var. Şu anda kırk derecelik kırk derecelik bir su var.
Tuana'nın havlusunu verin o zaman.
Bekleyin şimdi ben size getireceğim.
Yüzünü yıkadın mı?
Havluyu getireceğim. Siz kendinizi çeke durun. Aşkım kamerayı sana veriyorum.
Ben ellerim ıslak.
Anne hayır.
Islak bir şey olmaz. Şöyle tut. Dur dur.
Anne!
Al aşkım sen kamerayı. Arkadaşlar ben şimdi hemen havluları getirmeye başlayayım. Önce kim çıkacak ciddi ciddi?
Ben.
Eflin'e bakar mısın herkes?
Eflin sen devam edecek misin daha?
Herkesin kafa şeyde yere yatık.
Eflin'e bak.
<laughs>
Mehmet Eflin devam edeceğim diyor ya.
Baba telefonumu düşürsen yeter.
Ya beni de böyle bir influencer falan yapsanız, bir YouTuber yapsanız.
Dön bir bana baba beni beni de göster.
E?
Arkadaşlar.
Tuana ya, Tuana.
Yine esniyorum.
Üt! Üt, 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 üt. <laughs> Orijinal video.
Ya ben artık.
Orijinal, organik.
Tuana emin misin pes ettiğine ya? Ucunda iki yüz lira var.
Evet.
Tuana, Tuana gümledi arkadaşlar.
Tuana önünde ucunda iki yüz lira var.
Anne hayır.
Aşkım dur versen bana. Arkadaşlar kamerayı aldım, havluları getirdim.
İyi.
Tuana ciddi misin dayanamayacağına?
Evet.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Fenalık mı geldi kız? Arkadaşlar suya girelim girelim diye tutturan Tuana, sudan çıkmak isteyen yine Tuana.
Biz çok rahatız.
Eflin'e bak. Eflin nasıl su? Balık, balık Eflin.
Anne mavi yok.
<laughs>
Ya abla ya, durup durma şimdi ya.
Hayır o da bak.
Eflin, yani çiş yapsan farkına varmayacağım anneciğim. Bakıyorsun bir de öyle. <laughs> Hayır.
Mavi halkayı merak ediyorum.
Mehmet mavi halka dedi, Eflin hemen yere bakıyor. <laughs> Nasıl mavi halka ciddi?
Ben mavi halkayı merak.
<laughs> Neyse arkadaşlar Tuana pes etti.
Son iki, son iki, son iki mi mavi halkası?
Valla Tuana pes etti arkadaşlar. Pes ettiği için Tuana'ya havlusunu veriyorum. iki yüz lirayı kaybetti Tuana.
Hayırlı olsun Tuana.
Tuana'cığım al bakalım, sarın şöyle peştemaline.
Tuana hayırlı olsun.
İyice sarın bakalım peştemaline. Ciddi ciddi pes etti çocuk ya.
Ama kö
Dur kayma buralardan, dikkat et.
meşhur köfteci de söyle yemekleri Tuana.
Vallahi Tuana kaybettin. Eflin'le babanı nasıl eleyeceğiz? Aklında bir fikir var mı? Şuraya gel, seni almayalım videonun dışına, yardımcı ol bana birazcık. Eflin'le babanı nasıl eleyelim? Var mı bir fikrin? Ha? Ne yapalım? Bir challenge yapalım şu.
Açın sıcak suyu ya.
<laughs> İki fıstığı eleyelim.
He?
Ne yapalım Tuana? Nasıl eleyelim?
Vallahi bilmiyorum anne.
Bak biz zaten kendimizi eğleniriz şimdi.
Arkadaşlar termali açtılar bu ara. <laughs> Eflin.
Evli sen bu tarafa geçme.
Eflin termal açıldı, haberin olsun bu arada anneciğim. Eflin de termale karşı soğuk suyu açtı.
Aa!
Ciddi ciddi hemen pes ettin annem sen ya.
Aa!
Niye öyle oldu? Dayanamadın mı?
Hayır.
Havasız mı geldi?
Evet.
iki yüz liraya katlanamadın yani, öyle mi?
Evet.
Hadi eleyelim. Hadi yardımcı ol bana, eleyelim. Hadi ne yapıyoruz? Eleyecek bir fikir bul.
Şuraya elle bir elle. Elle bir şuraya.
Elle daha da sıcak oldu.
Vallahi elle bir ya. Tuana gerçekten bak bir bak.
Eflin'e bakın arkadaşlar.
Oo.
Eflin son, son dayanmaları Eflin'in artık arkadaşlar gördünüz.
Arkadaşlar ben yapamayacağım, su içmeye gideceğim.
Ha?
Dayanamıyor musun? Susadın mı? Çok mu susadın? <laughs> E bunları nasıl yiyeceğiz Tuana? Söyle bir şey. Gözler şiş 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 Tuana'nın gözleri bu arada.
Taş kağıt makas.
Annem!
Taş kağıt makas yapıyoruz size elemek için.
Ha?
Taş kağıt makas. Hadi bakalım. Bu arada aşkım sıcak suyu açtım. Ver Allah soğudu diyor Mehmet amcanız.
Biz tamam artık.
Eflin nasıl dayanıyorsun kız? Bakayım arkadaşlar. Anam, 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 anam. Bu çocuğun sıcağa dayanıklı olduğunu bilmiyordum.
E, hamam, hamamda terleri.
Arkadaşlar.
Hamama giren terler.
Anne arkamızdan bak.
İyi hadi bakalım. Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Hayır elinizde yapacağınız. Aşkım sıcak suyu hala çalıştırıyor ya. Hadi taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Kim kazandı?
Anne
Ben.
Ha.
baksana buralarım hep kızardı.
E tabi kızardı çünkü bu sıcak su anneciğim.
Ben. Anne ben kazandım.
Tabii. Kim kazandı aşkım?
Babam taş yaptı, ben taş, ben makas yaptım.
Aşkım sen kayıt mı ettin?
Hayır hayır, kaybeden kazanan yok. Bir daha başla sen.
Bir daha baştan hadi.
Elini çıkar.
Ya.
Elini çıkar.
E o zaman durun başka bir şey yapalım. Sonra bilmece sorsana.
Hile yok Eflin.
Tamam tamam bir şey soracağız size.
Uçan köpeğe ne denir?
Havuç.
Aferin.
Ne?
Havuç.
Havuç.
Uçan.
Hav hav uç.
Hav üç, hav üç, hav hav.
Ha. E tamam Eflin bildi, devam et bakayım, üç tane soracağız.
En tatlı kemik hangisidir? En tatlı kemik.
Tatlı mı? Kemalpaşa tatlısı mı?
En tatlı kemik.
En tatlı kemik. En tatlı kemik hangisidir?
Şey mi? Belki bir dakika.
Arkadaşlar bilen yorumlara yazsın.
Ta.
En tatlı kemik.
Bir şey diyeceğim, bir şey vereyim.
Ver.
Tatlı kim şeker.
Annem anladı.
Ha.
Ha şey dur dur.
Her şey durdu.
Gösterdim arkadaşlar.
Elmacık mı?
<laughs> Elmacık kemiği.
Evet.
Bir bir oldunuz. Son soru.
Tamam.
Son soru.
Bir telefon e, çok yüksek bir yerden düşmüş.
Gel şöyle alıyorum seni de.
Evet.
Ama e, yani düşeme... Bir dakika. Bir telefonu uçaktan atmışlar ama telefon düşmemiş. Neden?
Hat kesilmiş.
Kaldırma kuvveti.
Hayır.
Hat kesilmiş.
Uçak modundaymış.
<laughs> E ne yapalım şimdi, bir soru daha soralım.
Allah Allah.
Sen.
Eleme sorusu lazım bize.
Bunlar da yeni nesil sorular. Uçak modu eskiden var mıydı?
Aynen. Tuana Cinali'li bir şey vardı bildiğin.
Onu ben bakmadım.
Hı. Başka ne var?
Zor soru.
Hmm. Zor soru aklımıza getirelim. Ne var ne var ne var?
Bir dakika durun.
Düşünüyoruz arkadaşlar.
Tarlada ekilir.
Evet.
Hayır, çok kolay bir şey soracağım. Bakalım hızlarını görmek için.
Tamam. Hadi bakalım.
Ee, A, pazardan aldım bir tane.
Nar!
Eve geldim.
Nar nar nar!
Eflin kazandı. <laughs> Aşkım.
Hey.
Ya ben böyle soru sorulursa
Hız sorusunda Eflin kazandı. Aynen Eflin kazandı kocacığım. Üzgünüm.
bu kadar.
Hamamdan son çıkan kazanır da. Küçücük çocuk kazandı ya Tuana.
Eflin'i tebrik ediyoruz.
Tuana. Arkadaşlar hemen geliyorum bir dakika. Tuana küçücük çocuk kazandı ya. Resmen arkadaşlar bakın hamamdan son çıkan kazanır Eflin kazandı ya.
Ama challenge'lı.
Challenge da olsun gel. Gel hadi gel. Arkadaşlar Eflin kazandı ya.
Balık kız mı oldu sen?
Gerçekten Eflin kazandı. Eflin çak anneciğim.
Balık kız.
Çak kuzum.
Balık kız kazandı.
Oley.
Ben burada durmak istiyorum.
Ne durması? Bunda yarım saatten fazla durulmuyor. Bu termal su çünkü. Şifalı su olduğu için.
Anne burada şunu göstersene.
Neyi? Evet arkadaşlar burada bakın şeyler de var. Termal küvet, ter, hamam kullanımı falan. Tabii bizim yirmi dakika olmadı daha Allah'tan.
Babam bayılıyor.
<laughs> Baygınlık geçirecek artık.
Terlemeye başladım.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. iki yüz T L'yi kazanan Eflin. Eflin'e iki yüz T L para vereceğiz. Bakalım Eflin parasıyla neler yapacak.
Tebrik ederim Eflin'i.
Tebrik ederim. Tuana sen de tebrik et. Efoş'u. Efoş tebrik ederiz.
Korona selamı. Korona selamı.
Gelsenize.
Kuzum tebrik ederim. <laughs> Tebrik ederim.
Benim o kadar mı sıcak ya?
Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar hala çıkmak istemeyen bir Eflin var. <laughs> Hayatım sen ne yapıyorsun?
Aaaa, boyunlarım dönmeye başladı.
<laughs>
Sen çıksana baba, kaybettin sen.
Şaka yapıyor da artık.
Eflin.
Kaybettin zaten, çıksana o zaman diyor. Niye çıkmıyorsun diyor.
Eflin çık artık Eflin. Erkekliği yediremiyorum artık.
<laughs>
Eflin çıkar mısın artık?
Küçücük bir çocuğa yenildim diyor ya baba. Diyor ki kaç yaş küçük çocuk beni yendi.
Evet. Senin yüzünden bak.
<laughs> Sauna gibi oldu arkadaşlar. <laughs> Sıcağın ya. Neyse ben bu fıstığı çıkarayım şimdi havlusuyla. Gel bakalım havlunu vereceğim.
Yeah.
Hadi fıstığım.
Tuana bir bardak su babam.
Ya bir dakika.
Tuana su servisi yap buraya, su servisi.
Çok su kaybettik çünkü.
Aynen su servisi yapmalısın ben.